Ücretler artarsa, emekçiler kendi paylarını, kaybettikleri payları geri isterse enflasyon artar. Bu ücret artışları fiyatlara yansır, fiyatlar artar. Fiyatlar arttıkça ücretler tekrar o fiyata yetişmek için yeni zam ister. Yeni zamlar yeni fiyatları sarmala gireriz. Günün sonunda emekçilerin canı çıkar. Aman ha, sakın. Gerçekten bu hikaye doğru mu? Hükümet böyle iddia ediyor ve böyle davranacağını da beyan ediyor. Diyor ki asgari ücrete Temmuz ayında zam yapılmayacak. Ücret artışı olsa olsa patronların karlarını düşürür. Ama enflasyona sebep olmaz. Bir örnek verelim. 2016 yılına gidelim. Davutoğlu başbakan şu vaadi verdi. Kazanırsak seçimi, tekrarlanan seçimlerde asgari ücrete %30 zam yapacağız dedi. Ve 2016 yılında asgari ücret %30 arttırıldı. 2016 yılı enflasyonu ne oldu? Ücretler arttı. %30 arttı hem de. Enflasyonun da bayağı bir yukarıya tırmanması gerekir. Hayır, 2016 yılını Türkiye ekonomisi en düşük enflasyonlardan biriyle kapattı. %8.3. Hadi bunu açıklayın deyip konuşabiliriz değil mi üzerine? Peki başka bir örnek. OECD, Ekonomik İşbirliği ülkeleri demek bu. Onun kısaltılması. Bir rapor yayınlıyor. En büyük 74 ekonomiyi alt alta diziyor ve gıda fiyatlarını veriyor. Ortalama gıda fiyatları %4.9 arttı. Bak %5 bile değil. Yazmışlar en çok artan Türkiye. Birinci sırada. %70'in üzerinde artmış. İkinci ülke İzlanda. Onundaki fiyat artışı ne? %7.1. Bu gıda fiyatları, mutfak yanıyor. Bu gıda fiyatlarını ücretler mi sağladı? Tarımdaki artışı neyle açıklayacağız? Herhalde ücret demeyeceğiz değil mi? Irgatların aldığı 3 kuruş belirlememiştir herhalde. 10 kat daha üstüne üstlük. Merkez Bankası bile bu hikayeye inanmıyor. Merkez Bankası enflasyon sebeplerini alt alta diziyor. Ücret ve maaşların etkisi 1.1'dir. Yani 10 puanlık bir artış ücretlerde taş çatlasın 1.1 enflasyona tekabül eder. Enflasyon %100 arttırdınız. Merkez Bankası'na göre taş çatlasın %11'dir. Budur. En fazla. Ya değil %100, ara iyileştirmelere bile hükümet yanaşmıyor. Enflasyon yaratır diye. Gerçekçi değil. Merkez Bankası bile bunu kabul etmiyor. O %11'lik enflasyonu da vergiden düşerek halledebilirsiniz. Vergi mi almasın? Vallahi KDV %20. Sıfırlayın. Devlet kasasına ne girecek diye hiç endişeniz olmasın. Hükümetin almadığı 2 trilyon 210 milyar liralık istisna, indirim, erteleme, muafiyet, teşvik sayısız adlar altında vergiler var. Oradan alınabilir.